Herkese merhaba arkadaşlar, ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kimin aklındayım? Beni kim düşünüyor? Nasıl biri? Mesleği ne? Kişilik özellikleri ne? Bu tür sorulara cevap arayacağız birlikte. Üç deste hazırladım sizin için. Hangisine kendinizi daha yakın hissediyorsanız, hangisine çekiliyorsanız onu seçin. Eğer odaklanamıyorsanız başka bir zaman tekrar izleyin bu videoyu. Çünkü zamansız bir zaman için niyet ettim. Her ne zaman izlerseniz o zaman geçerli olacak. Ben biraz bekleyeyim. Siz odaklanın. Daha sonra açılımımıza başlayalım. Odaklandığınızı düşünüyorum. O zaman ben birinci desteğiyle açılımıma başlıyorum. Evet, hazırsak birinci destenin açılımıyla başlayalım. Bakalım birinci desteği seçenler kimlerin aklındaymış? Nasıl biriymiş bu? Aklında olduğunuz kişi maddi açıdan oldukça iyi durumda olan, size karşı duyguları yoğun olan biri. Burç grubu olarak toprak, su, ateş verebilirim. Ama yoğunluk olarak toprak, özellikle Başak Burcu'nu çok işaret ediyor kartlar. Ama tabii ki haritasında su ya da ateş olması da mümkün. Bu kişinin sizinle bir tamamlanma istediğini görüyorum. İki desteden de dünya kartım geldi. Sizinle bir dünya evine girmek istiyor. Yani aslında sizinle ilgili niyeti ciddi. Sizin yanınızdayken sizinle bir bütün olduğunu düşünüyor bu kişi. Çevresindeki insanlara fikir vermeyi, maddesel olarak da yardım etmeyi seven biri. Ancak bu kişinin duygularında biraz cimri olduğunu düşünüyorum. Bakın, eli maddesel dünyada olduğu kadar duygu dünyasında açık değil. Biraz daha içine kapanık, daha kendince duygularını yaşayan biri. Ama maddi ve manevi olarak birilerine rehberlik etmek, yol göstermek onun için çok güzel bir şey. Tutkularıyla hareket eden, tutkularını her şeyin önüne koyan biri. Maddi anlamda zaten belli bir olgunluğa erişmiş, belli bir yere gelmiş. Artık kendisiyle ilgili kurabileceği tüm hayalleri gerçekleştirdiğini düşünüyorum ben bu kişinin. Sadece yaş olarak değil, ruh olarak da olgun biri olabilir. Olgunluğa erişmiş biri olabilir. Bilge de biri üstelik, okumayı, öğrenmeyi seven biri. Yaşı kaç olursa olsun hiçbir zaman okumaktan erinmeyecek, okumaktan, öğrenmekten kaçınmayacak biri. Ufak bir çocuktan bile öğrenebileceği bir şey olduğunu düşünüyor. Ve bu kişinin şöyle de bir fikri var. Her bitiş yeni bir başlangıçtır. Bunu genel olarak, motto olarak hepimiz biliriz zaten. Ama bu kişi bunu Kendisinin yaşam amacı olarak belirlemiş. Belli ki birçok dönemde bazı bitişler yaşamış, bazı tecrübeler geçirmiş. Bu yüzden biten şeylerin tekrar yeni bir umut olarak devam edecek, yeni bir umut olarak başlayacak bir şeylere gebe olduğunu düşünüyor. Bunun çok farkında biri. Romantik de biri aslında. Bakın kart tutan erkek kartım var. Ee, görüyor musunuz bilmiyorum ama kupa şövalyesi kartım var. Yani bu kişinin duygusal olduğunu ve duyguları konusunda evet her ne kadar duygularını açmak ya da ifade etmek konusunda biraz cimri davransa da, biraz ketum olsa da yine de hissettirme konusunda çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Yani bu kişinin yanındayken sizi sevdiğini, sizi önemsediğini hissedeceksiniz. Nasıl bir mesleği var diye baktığımda bu kişi öğretmen olabilir, akademisyen olabilir, akademik anlamda birilerine yol gösteren, rehberlik veren biri olabilir. Aynı şekilde belki psikolojik bir danışman ya da spiritüel bir danışman olabilme ihtimali de var. Aslında iç sesini dinleyen ve altıncı hislerinin kuvvetli olduğuna inanan biri bu. Bu kişinin sizinle bir geçmişi var mı diye baktığımda bir ex partner durumu göremiyorum. Sanki yeni tanışılacak biri gibi. Ama bu kolektif bir açılım olduğundan ex partner de olabilme ihtimali tabii ki de var. Yüzde vermem gerekirse yüzde otuzluk bir dilim için bu kişinin ex partneriniz olma ihtimali var. Size gelişinde önceki tanıdığınız kişiden çok daha farklı, ne istediğini bilen, hayatta daha ayakları yere daha sağlam basan bir insan olarak gelecek. Siz onun olgunlaştığını, olgun ruhunu, belki daha önce göremediğiniz o olgun taraflarını keşfedeceksiniz. Şöyle bir uyarım olabilir sadece sizler için. Bu kişiyle birlikte olmanız sizi çevreniz tarafından ya da karşı taraftaki kişinin çevresi tarafından çok da onaylanmayan bir durum olabilir. Belki kültür farklılığınız olabilir ya da düşünce farklılıklarınız olabilir. Bu yüzden çevre konusunda birazcık baskı görebilirsiniz. Belki sizin bu durumda bir seçim yapmanız beklenebilir ya da karşı tarafın aynı şekilde böyle bir seçim yapma durumu söz konusu olabilir. Ama bu halledilmeyecek bir sorun değil. Çok çabuk üstesinden geleceğinizi, bunu birlikte atlatabileceğinizi düşünüyorum. Fiziksel özelliklerinden bahsedebiliriz. Bu kişi kumral biri, açık ya da koyu, yapılı biri. Özellikle kadın takipçilerim için söylüyorum. Sizi düşünen kişi biraz iri yapılı, geniş omuzlu, Belki beli ince olabilir ama spor yapan fit biri. Buğday tenli olabilir. Göreceli olarak saçları uzun olabilir bu kişinin. Bakışlarıyla dikkat çeken biri bu. Arasına çılgın olabilen, beklemediğiniz şekilde tepki verebilen birisi. Bu da muhtemelen dediğim gibi eğer haritasında ateş grubunun etkileri varsa zaten ani öfkelenmeler, ani parlamalar ya da bazı şeylerin çabuk olmasını istemek, tez canlı olmak zaten bu burç grubunun özelliklerinin arasında. Bu kişinin öfkesi çok ani ama parladığı gibi sönüyor. Uzun süreli öfkesi, uzun süreli kini olmuyor. Kin tutmayı sevmeyen biri olduğunu söyleyebilirim. Romantik biri olduğunu söylemiştim. Tekrar söylemek istiyorum. Çünkü burada size karşı yapılacak jestler, romantik bazı hareketler, durumlar olacak. Ekstradan şöyle bir şey hissettim. Eğer bu kişi sizin danışmanlık aldığınız biri ise, size yol gösteren biri ise, öğretmeniniz ya da iş yerinizde sizden üst mevkide olan biri ise bu da belki karşı tarafın size açılmaktaki engellerinden biri olabilir. Aynı şekilde az önce de bahsettiğim gibi başkalarının onaylamadığı bir ilişki olmasının sebebi bu da olabilir. Ben kendisinin sizi tanıdığını düşünüyorum. Zaten açılımımızda kimin aklındayım açılımı. Bu yüzden bu kişi sizi tanıyor. Aranızda mesafe olduğunu düşünmüyorum. Baktığınızda görebileceğiniz biri. Sadece sizden duygusal anlamda biraz gizlenme ihtiyacı duymuş. Bunun sebebi de az önce saydığım sebepler olabilir. Böyle bir ilişkiye başlandığında yolunuz çok açık. Yolunuz çok ışıklı bir kere. Önünüzü görme konusunda asla bir tereddüt etmeyeceksiniz. Bu kişi sizin her konuda destekçiniz olabilecek biri. Şimdi fark ettim, erkek takipçilerim için fiziksel özelliklerini söylemedim. Aklında olduğunuz kişi sarışın olabilir. Orta boylu bir hanımefendi. Oldukça alımlı, güzel, ışıldayan biri, tutkulu biri, düşündüğünü gerçekleştirebilen biri, boşa hayal kurmayan biri, hesaplı, tutumlu biri. Aynı şey kadın takipçilerim için de geçerli. Beyefendi de böyle biri. Evet, sizin açılımınız için söyleyeceklerim bu kadardı. Birinci deste. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz bana destek olmak isterseniz. Yeni videolar gelecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, ikinci destemin açılımına başlıyorum. Öncelikle şöyle söyleyebilirim. Bu kişi sizin tanıdığınız biri.
Ama aranızda bir mesafe girmiş olabilir. Bu kişiyle nerede tanıştığınızı düşünüyorum ben. Şöyle söyleyeyim. Kalabalık bir ortamda, belki bir topluluk, bir düğün olabilir. Birbirinizi gördünüz, bakıştınız, belki ufak kaçamak bakışlar yaptınız ama bir türlü hiç kimse birbirine açılamadı. Ya da o an beğendiniz birbirinizi ama kimseden farklı bir adım gelmediği için tanışmadınız. Ama bu kişinin aklında yer etmişsiniz, bunu söyleyebilirim. Belki bu kişi bir toplulukta tanıştığınızı düşündüğüm için söylüyorum. Yakın çevrenizden biri olabilir ya da uzak akrabalarınızdan biri de olabilir. Belki bu sebeple size karşı bir adım atamamıştır bunca zaman ya da bu sebeple çekinmiş olabilir. Çünkü gördüğünüz üzere kaygı kartım geldi. Sizinle ilgili durumlarda bazı kaygılar çalıştırıyor, zihin çalıştırıyor. Bu kişiyle aranızda bir mesafe olabileceğini düşünüyorum. Bu da aslında size açılması, size bir teklifte bulunması konusunda onu biraz zorluyor, baskılıyor olabilir. Bu açılımda eril tarafın ateş grubu olduğunu, dişil tarafında su grubu olabileceğini düşünüyorum ben. İki tarafta birbirinden bazı fedakarlıklar, bazı hareketler beklemiş belli ki. Her iki tarafta çekinmiş olabilir birbirlerine bazı şeyleri söylemek, ifade etmek konusunda. Bu yüzden her iki tarafta bu işin olmayacağını, ilerleyemeyeceğini düşünmüş olabilir. Bu iş bir yere varmaz demiş olabilirsiniz. Bu kişi sizi gördüğünde çok zarif, naif bir insan olduğunuzu düşünmüş. Çok çekici olduğunuzu, bir kadının sahip olması gereken her şeye sahip olduğunuzu düşünmüş. Erkek takipçilerim için de şunu söyleyebilirim. Dişil taraf sizin güçlü bir yapıya sahip olduğunuzu, istediğini elde edebilecek biri olduğunuzu düşünmüş. Sizden iyi bir baba olabileceğini düşünmüş. Aynı şekilde kadın takipçilerim için de karşı taraf sizden çok, sizden çok iyi bir anne olacağını düşünmüş. Aranızdaki bu mesafenin sadece fiziksel olduğunu düşünmeyin. Bu aynı zamanda aranızdaki duygusal mesafe de olabilir. Görüşmediğiniz zamanlar için üzülüyor olabilirsiniz. Karşı tarafta sizi görmediği zamanlar için üzülüyor olabilir. Çünkü burada bir zaman kaybedilmiş. Belli ki her iki tarafta. Muhtemelen bu desteği seçen takipçilerim, çoğunluk için söylüyorum, kimin aklında olduklarını tahmin ediyorlar. Muhtemelen düşündünüz, ben onun aklındayımdır dediğiniz kimse bu kişi o kişi olabilir. Aynı şekilde ikinci bir versiyon olarak şunu söyleyebilirim. Ex partner durumu da söz konusu. Bazı hayal kırıklıkları yaşanmış olabilir ilişkinizde. Belki istemeden ayrı düştü her iki tarafta.
Belki bu mesafe bir kariyer için ya da bir eğitim için oluştu. Bu sebeple ilişkiye nokta konması gerekti. Bazı sıkıntılar yaşandı. İletişim kopukluğu oldu diyelim. Belki her iki tarafta duygularından çok mantığını dinledi. Uzak mesafe ilişkisinin kendilerine çok doğru gelmediğini düşündü belki de iki tarafta. Bu sebeple ilişkiye ara vermeyi düşünmüş olabilirsiniz. Eğer ex partnerse. Ama bu kişi size gelebilmek için, tekrar birliktelik yaşayabilmek için oldukça yaratıcı yollar deneyecek. Bakın, şaşırtacak sizi biraz. Tekrar sizinle bir bütün olmak istiyor. Çünkü sizinle bütün olduğu zamanlarda o kadar eğlenceli, o kadar mutluymuş ki şu an kaygı içinde, şu an neredeyse depresif bir halde diyebiliriz. Bu halden kurtulabilmek için çok da fazla maneviyat çalıştırmış, dualar etmiş, isteklerde bulunmuş. Hayatındaki ışığın söndüğünü düşünmüş. Bakın siz o kişi için bir ışıkmışsınız hayatında var olan. Bu ışığın söndüğünü düşünmüş sizinle ayrıldığında. Ex partnerler için söylüyorum bunu. Ex partnerleri şöyle bir kenara bırakırsak, ben yalnızım ama sizin az önce anlattığınız gibi biri aklıma geldi diyorsanız, bu kişi de sizin için dua etmiş. Siz bu kişinin dualarındasınız. Aslında sadece kalbinde, aklında değil, aynı şekilde dualarında da siz varsınız. Sizi elde etmek için, birlikte olabilmek için dua etmesi ayrı, sizin iyiliğiniz için dua etmesi çok daha ayrı bir boyut. Her iki versiyon için de şöyle söyleyebilirim. İletişim görünüyor. Bu kişi size sosyal medyadan ulaşabilir. Öncelik sosyal medya olabilir. Aranızda fiziksel bir mesafe varsa önce size oraya geleceğini söyleyebilir. Sizi yanına davet edebilir. Beklemediğiniz bir anda karşınıza çıkabilir. Bu çok önemli bakın. Ama bu kez çok istikrarlı ve istekli bir şekilde gelecek. Size bu ayrılığın yaramadığını söyleyebilir eğer ex partnerse. İkinci versiyondaki gibi ise sizden uzak olduğu, size açılamadığı, yanında olduğunuzu hissedemediği zamanlarda ne kadar üzüldüğünü, acı çektiğini, sizi ne kadar beklediğini size söyleyebilir. Meslek olarak bir şeyler söylemem gerekirse, bu kişi sanat alanında çalışmalar yapıyor olabilir. Bundan para kazanıyor olabilir ya da hobi olarak sanatla ilgileniyor olabilir. Beynimizi kullandığımız işlerde çalışıyor olabilir. Böyle işler yapıyor olabilir.
Nasıl örneklendirebiliriz? Finans olabilir, muhasebe olabilir. Belki banka işleri olabilir. Böyle işlerle ilgilendiğini düşünüyorum. Belki mühendislik. Yakın zamanda sizinle iletişime geçecek. Bu yakın zaman ne zaman? sekizli vadeler. yedi sekiz. Bakın yedi de önemli. Bu da bir aklınızda dursun. yedi sekizli vadeler sizin için önemli olacak. Kadın takipçilerim için sizi düşünen kişinin karakter özellikleri dışında fiziksel özellikleriyle ilgili bilgi vermem gerekirse normalden biraz farklı. Dışarıdan bakıldığında herkesin tarzına benzemeyen tarzı olan biri olabilir. Belki renkli saçı olabilir. İri yapılı biri. Orta boylarda bir beyefendi. Erkek takipçilerim için de şöyle söyleyebilirim. Sizi düşünen hanımefendi daha çıta pıtı diyebileceğimiz, orta boyun biraz altında olabilir ya da orta boyludur ama normalden biraz daha zayıftır. Minyon tipli diyebiliriz. Evet, doğru kelime sanırım bu. Sarışın olabilir. Saçları bakır tonlarında, turuncu tonlarında olabilir. Sanırım söyleyeceklerim bu kadar sizin için. Evet, ikinci destem. Umarım memnun kalmışsınızdır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz videomu. Bana destek olabilirsiniz. Yeni videolar gelecek. Hoşça kalın. Evet, üçüncü destem. Sizin açılımınıza da başlayalım. Aklında olduğunuz kişi hava grubu olabilir. Bakın, hava grubu burçlarına mensup olabilir. Nedir bunlar? İkizler, terazi, kova. Aynı şekilde su grubu olabileceğini düşünüyorum. Yengeç, akrep ve balık. Bu kişi sizinle ilgili çok fazla hayal kuruyor. Bu sadece sizi düşünmek değil, aynı zamanda sizinle ileriye dönük planları düşünmek gibi. Aslında hayalperest bir kişiliği var ve bu yüzden eğer zaten su grubu mensupsa ya da haritasında su grubu özellikleri varsa zaten bu kişinin diğer gruplara göre daha hayalperest olması muhtemel. Bu sebeple sizinle ilgili çok fazla hayal kuruyor. Ya da belki sizi sürekli rüyalarında görüyor bile olabilir. Ama uyandığında bir bakıyor ki gerçek değil, her şey hayalmiş, rüyaymış. O zaman bir hayal kırıklığı yaşıyor. Gözümün önüne bir sahne geldi.
Sizi bir gece rüyasında gördü. Belki evlendiğinizi, mutlu olduğunuzu, el ele gezdiğinizi, dolaştığınızı, belki çok güzel bir ortamda piknik yaptığınızı gördü ama sonra bir uyandı ki her şey rüyaymış, hiçbiri gerçek değil. O zaman biraz içine kapandı, üzüldü diyebiliriz. Böyle bir sahne geldi bir anda aklıma. Bu kişi size daha önce haber göndermiş olabilir ama bu haber size bir şekilde ulaşmamış. Birilerinin, üçüncü kişilerin parmağı olmuş olabilir. Bakın size bu haber gelememiş. Daha önce size bir şekilde ulaşmaya çalışmış olabilir. Haber göndermeye çalışmış olabilir. Belki kendini açmak istedi, hislerini söylemek istedi ama bununla ilgili size ulaşmayan bir şeyler var ve aranızda bazı kopukluklar, yanlış anlamalar söz konusu olabilir. Siz onun için çok önemli bir tılsım gibisiniz. Yani sizi gözünde diğer kadınlardan, diğer erkeklerden ya da hem cinslerinizden ayrı tuttuğunu düşünüyorum. Sizi çok bambaşka bir yere koymuş. Siz onun için kutsal birisiniz aslında. Böyle diyebiliriz, evet. Sizinle ilgili çok fazla gelecek planı yap- yapmış, yapmaya devam ediyor. Çok romantik hayalleri var sizinle ilgili. Ben burada çok yoğun su grubu aldım aslında. Yani hava grubu olma ihtimali de tabii ki var. Ama su grubu daha yoğunlukta geldi bana. Çok romantik, gerçekten sizi tam anlamıyla aşık birinden bahsediyorum burada. Bu kişiyle bir yolculuk sırasında tanışmış olabilirsiniz ya da bu kişi bir yolculuk yapıp size gelecek olabilir. Şu an sizi takipte olduğunu söyleyebilirim. Sosyal medyadan stalklanıyor olabilirsiniz. Etrafınızdan bazı haberler ona bir şekilde iletiliyor, bir şekilde kulağına gidiyor. Sizinle çok eğlenceli bir ilişki yaşamak istiyor. Tamamlanma ihtiyacı duyuyor. Ve sizin ona güvenmenizi çok istiyor. Sizin güvene ihtiyacınız olduğunu düşünmüş olabilir. Bakın belki bunu dile getirdiniz. Yakın çevrenizde belki paylaştınız. Bir şekilde öğrendi, duydu, kulağına gitti. Bana güvenebilirsin diyerek size gelecek. Eğer size yakın vadelerde bir açılımı olursa Romantik bir hareketi olursa bana güvenebilirsin cümlesini altını çizecek bakın. Birçoğu seni seviyorum der. Birçoğu daha erken yaşlarda benimle çıkar mısın diyenler olabilir. Ama bu kişinin bana güvenebilirsin diyeceğini ve bu temayı diğer temaların daha fazla önünde tutacağını düşünüyorum. Size hissettikleri oldukça romantik ve duygusal ancak sizin güven ihtiyacınız olduğunu biliyor ya da başka bir açıdan bakarsak kendisinin güvene ihtiyacı var ve size güvenebileceği bir kadın olarak, bir erkek olarak görüyor olabilir. Belki de daha önce bir ya da birden çok kez güveni kırıldı, güven sarsıntıları yaşadı. Ama sizin bu güvene layık olduğunuzu, eğer güvenebileceği biri olacaksa bu kişinin siz olmanız gerektiğini düşünüyor. Bakın, bu çok güzel bir şey. Bu herkese nasip olmaz. Bu yüzden çok şanslı olduğunuzu söylemek istiyorum sevgili üçüncü destem. Yani ortada hem duygusal yoğunluk, hem güven içeren, hem de gerçek anlamda ileriye yönük düşünen, geleceğinde sizin olmanız gerektiğini hisseden biri var. Yakın zamanda size romantik bir sürpriz yapabilir bakın. Çünkü şu an duygularının artık taşıyamayacak boyutta, artık içinde saklayamayacak boyuta gelmiş bu kişi. Çok ani bir çıkış yapıp, çok ani bir geliş yapıp artık bekleyemiyorum, dayanamıyorum diyebilir. Ek olarak şunu belirtmek istiyorum. Bu kişiyle ruh eşi ya da ikiz alev olma olasılığınız çok yüksek. Eğer geçmiş hayatlara inanıyorsanız, geçmiş yaşamlara, karmaya inanıyorsanız, bu kişiyle daha önceki hayatlarınızda tekrar buluşmak için sözleşmiş olabilirsiniz. Belki şu da olabilir. Bu kişiyle bir birliktelik yaşamaya başladıktan sonra yurt dışına bir seyahat yapabilirsiniz ya da bu kişi sürekli yurt dışına gidip gelen biri. Belki iş sebebiyle, belki eğitim sebebiyle yurt dışı bağlantısı olduğunu düşünüyorum ben bu kişinin. Sadece belirli ülkelere değil, genel olarak dünyanın birçok ülkesine gidip gelmişliği olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde bir mesleği olabileceğini gördüm. E, manevi yönü oldukça kuvvetli biri. Çevresi geniş olan biri bakın. Ama herkese güvenen biri değil. Evet, çevresi geniş ama herkese güvenen biri değil. Çok az yakın arkadaşı var. Belki parmakla sayılabilecek kadar. Size bir vade vermek istiyorum ben.
Diğer destelerimde de verdim. Üçlü zamanlara çok dikkat edin derim. Bakın, üçlü zamanlara gerçekten dikkat edin. Her an bir haber alabilirsiniz. Az önce söylediğim gibi bir anda çıka gelme durumu olabilir. Gözünüzü dört açın derim ben. Hani bir de bu kişinin sizi takip etme durumu var. Hani nerede ne yaptığınızı bilmek istiyor. Nasılsınız, iyi misiniz öğrenmek istiyor. Sosyal medyanızda mutlaka takip ediliyorsunuz. Fiziksel özelliklerinden bahsedelim. Kadın takipçilerim için söylüyorum. Aklında olduğunuz beyefendi orta boylarda, esmer ya da koyu kumral, kahverengi siyah saçı olabilir. Ama teni buğday ve beyaz, yani ten olarak esmer biri gibi hissetmedim. Erkek takipçilerim için şöyle söyleyebilirim. Aklında olduğunuz kadın son dönemde çok moda olan, herkeste görebileceğimiz ombre tarzı bir saça sahip olabilir. Belki gri ombre yaptırmış olabilir. Platin rengi saçları olabilir. Doğuştan saçları belki kızıl ya da bakır tonlarında olabilir. Orta boylu, zayıf, tam bir tık fazla balık etli diyebileceğimiz bir kadın. Evet. Sanırım başka söyleyecek bir şey kalmadı. Sizin açılımınız da bu kadardı sevgili üçüncü destem. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz, bana destek olabilirsiniz böylece. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.